İstersen kız ama şu halini gördükçe yüreğim parçalanıyor.
Ne varmış halimde? Ben pekala memnunum.
Ya, küllük temizleyip sarhoşlara meze taşıyacak adam mısın sen? Seninkine gavur inadı derler. Halkın tutacağı birkaç şarkı besteleyemez miydin sanki? Azize'ye de yardımın olurdu. Burada çalıştığımız parçalarla başarı sağlayabileceğini sanmıyorum. 15 güne kadar sahneye çıkacak.
O cadı için bir tek nota bile yazmam, boşuna çeneni yorma.
Cadı mı? Bense onu beğendiğini sanıyordum.
Allah esirgesin, gözü paradan, şöhretten başka bir şey görmeyen şımarık bir balıkçı güzelini beğeneceğim, öyle mi? Sen beni ne sandın arkadaş?
Allah Allah! Bu da kim ya? Ha! Vay canına! Azize o! Olur şey değil doğrusu.
Azize ha?
Aşk olsun, seni güçlükle tanıyabildik.
Kolay mı? 10 derste ters yüz etti bizim adam Sürpik. <laughs> Oturup kalkmamızdan, oynadığımız iskambile kadar her şeyimiz değişti. Bak, sana ne getirdim.
Oo, Chopin!
İsmini radyoda duymuştum ama doğrusu kim olduğunu bilmiyordum. Müzik kültürümü arttırırken...
İşleri ilerlettin desene.
Oo, ne demezsin! Bir derste müzik alimi oldum biliyor musun? <laughs> Hadi imtihan et beni. Hı? Brahms, doğru mu söyledim?
Doğru.
<laughs> Sonra Liszt'in Macar Rapsodileri.
Doğru.
<laughs> Ah, ikincisini çok beğenirim. Bunlar boy göstermek için gittiğim kokteyl partilerde, çalgılı konserlerde bilgiçlik taslamaya yararmış. Biri daha vardı, neydi dur bakayım... Kahve, kahve, Kahvoski.
Kahvoski.
Yoksa çay mıydı?
Ha, Çaykovski olmasın?
Ha, tamam, işte o! <laughs> Ha Kahvoski, ha Çaykovski! <laughs> Çay kahve aynı kapıya çıkar. Ama... senin adaşın Chopin. Bilmem neden, ben en çok onu seviyorum.
Azize, Azize Hanım! Şu bilmiyorum bana ne oldu, didelerim kan ile doldu şarkısını bir geçiverelim.
Bana müsaade!
<laughs>
Birini mi bekliyordun?
Beklediğim sendin.
Ben mi?
Plak için teşekkür ederim. Hem özür dilemek istiyorum senden.
Ne diye özür dileyeceksin? Bir şey yapmadın ki bana!
Bugüne kadar sana haksız, hatta kabaca davrandım hep.
Boş ver be Chopin, senin kötü yürekli olmadığını biliyorum. Aslına bakarsan ben de pek doğru dürüst davranmış sayılmam.
İnsan duvarda kendi resimlerini görünce bir tuhaf oluyor. Sen neler hissediyorsun resimlerime bakarken?
Korkuyorum.
Korkuyor musun? O kadar korkunç mu resimlerim?
Ondan değil, çok güzel olduğun için korkuyorum. Aslında hak edilmemiş şöhretin, paranın insanları nasıl değiştirdiğini bildiğim için korkuyorum.
Ben ne yapayım? Ben istemedim ki bu yere gelmeyi.
Ama şimdi hoşlanıyorsun.
Hoşlanıyorum. Kim hoşlanmaz?
Memnunsun. Mutluluğun zirvesinde sayıyorsun kendini.
Bilmem. Öyle mi görünüyorum? Memnunumdur herhalde. Bir ara sana bozuluyordum. <laughs> Şimdi senden de barıştık. Şarkı söylemeyi beceremiyorum. Başka hiçbir derdim yok hamdolsun.
Peki, bir gün bütün bunları kaybedersen ne olacak?
Neyi? Aa, bu resimlerden mi bahsediyorsun? Boşuna korkuyorsun Chopin. Çok yaşamadım ama çok gördüm. Temel Reis'in kızı balıkçı Azize'yim ben.
Yok, değilsin. Şuraya bak, balıkçı Azize mi bu?
Yakışmamış mı yani?
Yakışmasına yakışmış ama sen o musun? Eski Şirin Azize mi bu?
Oh, oh, Azize! Olmuyor mu? Artık şirin değil miyim ben? Değişiklik benim yüreğimde değil ki Chopin, dışımda, görünüşümde. Ben gene eski Azize'yim, senin balıkçı güzelin Azize. Benzemiyor değil mi balıkçı güzeline? Değil miyim yoksa?
Benim balıkçı güzelimsin. Her zaman da öyle kalacaksın benim için.
Hey! Şu surata bak, bu ne biçim kıyafet, rezil!
Hoş köpek!
Bana bak, yanındaki solucanı da havuç yerine doğrar, şimdi seni plaki yaparım!
Höst, çirkefe düşmüş yaban armudu sende!
Babandır, kaşkaval kabuğu!
Anandır, kahpe Hüsniye'nin oğlu!
Sokak aşiftesi!
Bitli aşesi, süprüntü küfesi!
Veled-i zina, kubur faresi!
Süslü Hüsniye'nin sidikli rızası, hı?
At kendini denize rezil, namusun bir paralık oldu!
Sen at kendini parktaki havuza, ne güzel cacık olur ayının oğlu!
Seni dörde çarpar, 12'ye böler, çiğ çiğ yerim!
Ayıp ediyorsunuz Yengeç Bey, kadına el kalkmaz.
Sen karışma Chopin, ben onların hakkından gelirim.
Çekil ulan erkek müsveddesi!
Hey be! Yamanmışsın be Chopin! Herifleri iyice tayyare ettin. Aa, kaşın kanıyor!
Hı? Önemli değil.
Aa, olmaz, bize gideceğiz. Benim yüzümden oldu. Yaranı tamir etmeden bırakmam. Yerinden kıpırdama sakın, geliyorum.
Merak etme, yatıyorum.
Bu uyuntu da nenin nesi, nereden buldun?
Uyuntu filan değil, benim Chopin'im o.
Ne? Elin gavurunu mu getirdin eve?
Yok be Bediye abla, bizim gazinoda garson.
Daha neler işiteceğiz, koskoca bir ses yıldızı olmuşsun a kızım! Senin garsonla bulaşıkçıyla ne işin var?
Sazdan Orhan abinin arkadaşı, yabancı değil. Az önce benim yüzümden Yengeç Rıza'yla kavga etti.
Ya Osman Bey duyarsa, eve böyle garson takımından birini getirdiğini duyarsa ne der?
Osman Bey gazinonun sahibi, keyfimin kahyası değil ya, ne derse desin. Hani yatıyordun?
Ameliyat mühim desene.
Sen şöyle uslu uslu dur bakalım. İş yaparken laubalilikten hoşlanmam.
Emredersiniz. Ha,
Hop! Şimdi söyle, Handan'ı mı çok seviyorsun, beni mi?
ben deniz kokan bir kız sevmiştim. Sen parfüm kokuyorsun.
Balık kokusundan daha iyi değil mi bu?
Belki başkaları için daha iyidir. Ama ben seni o kokunla tanımıştım. Deniz deniz kokan sahici Azize'yi, balıkçı güzeli Azize'yi sevmiştim.
Sahi sevmiş miydin? Ne olur söyle, seviyor musun beni ha? Ha? Sevdin mi, sevmedin mi diyorum.
Ay, sevdim, vallahi sevdim. Seni seviyorum balıkçı güzeli. Seni hem çok seviyorum, hem de sevmekten korkuyorum. Böyle bir şey ilk defa oluyor hayatımda.
Benim de. Benim de ilk defa. Ama ben seni sevmekten korkmuyorum.